Baba neredesin?
Buradan geldi o sesler. Oradan gelmedi.
Aha.
Buradayım. Yağmur başlamış. Ya ne bereketli adamsın sen ya. Geldin yağmuru başlattın ha.
Abi yağmur duası yaptık. Bu üçkağıtçıda sakallı hoca var ya.
He.
Onu getirttirdik şimdi şeyden.
<laughs> Ama üçkağıtçı
Mersin'den.
Şık
değilmiş ama.
He?
şık. Hani Üçkağıtçı dediği filmin ismi.
Filmin adı Üçkağıtçı ya.
He tamam, ben izlemediğim için.
Yanında biri şey yok. Diyor ya abi. 50, herkes kişi başı 50'şer lira veriyor abi.
Kemal Sunal'ın Üçkağıtçı filmi.
Yağmur yağmıyorsa yağdırıyor. Çok yağıyorsa dindiriyor.
Oturamıyorum burası.
Oğlum yağmur yağıyor, nasıl oturacaksın?
Gel gel Tuncay buraya otur gel.
Gel. Bak ben sana gelme dedim.
Yağmur şimdi başladı baba, haberim var.
Bunu abi bize bir şey giriyor burada.
Kuş var orada.
Tuncay video çekemeyeceğiz dostum bugün. Yağmur yağıyor.
Çekeceğiz, bir şey olmaz. Kuşlara bak, ıslanmış.
Bak şş. Niye gelmiş bu abi biliyor musun?
Neden?
Kuşları satacakmış bu abi.
Ben izin vermem.
Hepsini satmamız lazım. Para lazım Tuncay.
Kuşlar senin değil ki.
Hayır benim.
Ali abi evlendireceğiz. Parası yok, kuşları satacağız.
Hayır.
Ne oğlum, adamın kuşu, sana ne?
Ben izin vermem. Ben izin vermem.
Seninle olmuyor o işler.
Tuncay adam adını müzmir bekarların içine yazdırdı.
Hiç.
Mecbur. Listeden adını sildirmemiz lazım.
Neden yağmur yağdı?
Adam yuva kurmasın mı?
Neden?
Neden yağmur yağdı?
Hava kapalı. Bugün öyle olması gerek.
Nisan yağmuru.
Evet.
Bak kuşlar suyu buldu. Yıkanmaya çalışıyorlar. Bunlara su yıkanma banyo zamanları gelmiş ama bunlara su çıkarmamış abiler.
Olsun, yağmur yağdı. Şey.
Fırsat fırsat bu fırsat
Kamera.
çimiyorlar. Orada su birikintisi mi var, oraya doldular. Ahmet nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Evet.
Oğlum bunlar ne yapıyorsun orada?
Abi ben de sandım ki şöyle yüreğime bir ferahlık geldi. Herhalde dedim çay yaptırmaya indi ama
<laughs> Orada saklanıyormuş.
Abi yağmur yağıyor, buraya gel.
Oğlum bunların banyo zamanı gelmiş. Banyoya hasret kalmış bunlar. Tuncay sen de bunlar gibi banyo yapsana. Yat yanlarına. Yazık ya, hayvanlar banyo etmek istiyorlarmış.
bunların da bir kötü tarafı bu abi. Banyo olacakları zaman böyle çırpınıyorlar ya. Baksana çok tipsiz oluyorlar ya.
Olsun, kabartıyorlar işte, su girsin.
Böyle yapıyorlar.
Bak şu yerdeki sudan medet umuyor.
Yağmur da kesildi yağsın. Daha çok.
Yar hava bulutlu. Biraz sonra bir kap su getirelim Tuncay, bunlar bıcı bıcı yapsın.
Ya. Hadi getirek.
Ama önce fotoğraf çekeceğiz ki internete koyup satacağız.
Hayır bir yıkandırak ondan sonra.
Bu havada çekemeyeceğiz galiba abi.
Çekemeyeceğim. Kümesin içinde çekersin.
Islandılar ya, bir de tipsiz duracaklar. Şöyle güneş açsın.
<laughs> Güneşi beklersen yarın gel.
Belki
<laughs> Açarsa.
Perşembeye kadar hava böyle abi, kapalı göster.
Öyle mi? Hiç bakmadım.
Baba bir şey diyeceğim, hadi su getir yıkansın ondan sonra satar. Yazık olmasın.
Yağmurlu havada banyo mu yapsınlar?
Evet hadi. Zaten şimdi.
Ali abiye söyle, Ahmet abi orada ya, söyle getirsin bir kova su.
Tamam. Bir kova su getir hemen. Kuşlar banyo edecek. Ne diyorsun ya?
He.
Kuşlar banyo edecek. Bir kova su getir. İçine girsinler bak istiyorlar.
Şu an olmaz ya. Biraz hava
Şimdi niye o zaman banyo ediyorlar?
Onlar banyo yapmıyor. Yerdeki suyla tüylerini ıslatıyor. Kurumazlarsa hasta olur, ölürler.
Baba getirmeyecekmiş. O çünkü cani.
Sıcak havada korlar.
Tuncay, Ahmet abin onlara içecek su vermiyor. Yıkanacak su mu getirecek?
He. Ya çok pinti bunlar ya. Kaçak
Suları yok. Nereden içecekler?
var oğlum, içeride suları var.
Şimdi hayır. O koymaz ben biliyorum.
Öyle bir şey mi?
Malatya'da imkansız diye bir şey yok diye bisikletle arabayı çekiyorlar.
Varmış.
<laughs>
Ay çok kayıyor burası. Gelmeyin buraya.
Düşersin. Evet Tuncay Efendi. Abonelerine bir şey demek istiyor musun?
Ay iyi kayıyor, düşeceğim.
Değil mi?
Şu bildirimleri aç muhabbeti var ya, onu anlatır mısın? Ben anlamadım.
Arkadaşlar abone olmadan bildirimler açılmıyor.
Malatya kardeşim.
Abone olursunuz, yanında bildirim açarsanız sonra like atarsanız bazen like'larınız renkli
Bu kardeş
Yavrusu var ya Ahmet'in abi.
olabiliyor.
Evet.
Biliyor muydun baba?
Peki bildirimi nasıl açmaları gerekiyor?
Bak antende yatıyor.
Nasıl tıklıyoruz aç.
Nereye tıklıyorsun?
Böyle abone oluyorsunuz, abone olsanız yanında zil resmi çıkıyor, ona tıklarsanız
Gidemez de o şimdi onu bırakıp gider.
O zil resmine dokunduğunuz zaman çıkandan bildirimleri aç
Kilitlerler orada.
Bakmıyor lan.
diyorsunuz.
yorumda yazabilirsiniz.
Evet.
Ve like atınca renkli olabiliyor istediğiniz gibi.
Vay, bunu ben bilmiyordum.
Kırmızı ya da yeşil ama rastgele geliyor.
Benimkiler hep mavi oluyor.
Ama bilgisayarda olmuyor. Telefonlarda falan.
Telefonda mı oluyor? Hiç dikkat etmedim.
Ha, renk.
Bak bunu da öğrenmiş olduk. Ya YouTuber'lik böyle bir şey. Her şeyi biliyor ya.
Arkadaşlar ama telefonda ve bilgisayarda sadece mavi. Çünkü öyle bir şey var.
Peki.
Telefonların markasına göre. Diyelim iPhone ayrı renk, bu ayrı. Belki bu da mavidir, turuncudur, bilmiyorum.
Şimdi benimki Huawei.
Bilmiyorum.
Tuncay.
Huawei'de ne renk?
Benimki ne renk olacak?
Bilmiyorum. Daha görmedik.
He, bakacaksın, göreceksin diyorsun he.
Evet.
He.
Bakınca görecek.
Güzel bilgilendirme güzel, hoşuma gitti.
Karşıya geçtim ıslak kayan yerde.
Peki Tuncay, güvercin videosundan başka ne videosu çekmek istiyorsun sen?
Slime.
Slime videosu.
Çok izleniyor.
Onun modası geçmedi mi?
Hayır geçmedi. Herkes çok izliyor. Ben izliyorum hep.
Sen izliyorsun diye herkes izliyor diye bir şey yok.
Hayır herkes izliyor. Çok beğeniyorlar. 2000 aboneleri falan var.
2000 aboneleri, senin 20.000 abonen var.
Daha çok aboneleri yani.
Tuncay. Tuncay'cığım. Ben de balkonda besliyorum. Havalar güzelsin. Bir de gel bizim balkondaki kuşlarımızı çekelim.
Benim tabletim de mor ya.
Bak.
Allah bullah oldu mor ya. Benim tabletim.
Ama sen de geleceksin.
Bak abi ne diyor bak. Gel benim kümesi çek diyor.
Benim balkonda kuşlarım var. Balkonda besliyorum. Sizin balkon, sen balkonda gofret besliyorsun ya.
Ben de güvercin.
Gofret içeride besliyor zaten.
Tamam ama balkondan bağırıyor. Benim de balkonda kuşlarım var. Havalar ısınsın.
Şu an bir haftadır milletin kafası rahat, kısırlaştırdık. Evde duruyor.
Evet.
Balkona çıkmıyor. <laughs> Tuncay çok yavru olmasını istiyordu ama artık hayalleri suya düştü.
Sen de gelmek ister misin?
Hayır, işe yaramaya da bilir.
Balkondaki kuşları görmek ister misin?
İstemiyorum.
Aa.
Aa, çok ayıp ama.
Çok kötü bir kuşları vardır.
Aa. Bir takipçiye böyle davranırsan olmaz.
Baba bir kere çatıda slime yapalım, video çekelim.
Tamam. Güvercin tüyüyle yapalım slime'ı.
<laughs> Aman.
Niye? Her şeyi katıyorlar slime'a.
Hayır oh. Evde yapak mı bugün slime?
Hele halay çekiyoruz biziz.
Baba bizim evde sen de slime yapak, onunla yapacaktık da.
Tamam yaparız bakalım duruma göre.
Para alak bir şey.
Ben anlamam ama.
150 lira ayakkabıyı
Hayır ben biliyorum nerede malzeme satılıyor şurada.
Bu değil mi?
Islandın aşkım.
Slime.
Başka bir şey diyecek mi abonelere? Videoyu durduralım.
Bizim kuşlar Siirdeydi.
Yok demeyeceğim ama dur.
Tamam duralım.
Lan bakın bizim herkes Siirt'in şeyine geliyor.
Evet arkadaşlar, bugün kuşlarımızdan
Oyun havasına geliyor. Lan zaten bir şey yok.
<laughs>
bazılarının fotoğrafını çekip satışa bırakacaktık ama yağmurlu olduğu için, ıslandıkları için erteledik.
Lan dedim gelme.
Tuncay'la küçük bir sohbetimiz oldu.
Abi baktım. Bir baktım herkes orada
Tuncay'ı kırmayın. Bildirimleri açın, abone olun. Görüşmek üzere.
Letgo'da satak.
Letgo'da güvercin satılmamıştı.
Başka bir hareket yok ha.
İlk satan biz olalım. Tamam lan.
Yok, kümes satak Letgo'da.
Abiye söyle, abiye.
Letgo'da beni satak.
Yunus abisi. <laughs> Diyor ki Letgo'da güvercin satalım diyor. Letgo'ya koyalım diyor. Hiç satan olmamış güvercin diyor. Ne diyorsunuz?
Baba düşecek.
Düşmez o. Kuş oğlum.
İlki gerçekleştirelim mi? Ben Letgo'dan çay kazanı sattım, bir de güvercin <laughs> satalım Tuncay.
Tamam, güvercinleri Letgo'ya bırakalım.
Baba beni satalım mı?
Tamam, seni kim alsın oğlum başına bela?
Ben Letgo'yu satalım.
Seni başına kim bela alsın? He? Alan olsa hemen veririm ama alan olmaz ki.
Yok seni satak. Ben şaka yap.
Celal abi tamam, para vermeden ver bize. Hadi daha
Tamam al sizin olsun.
Bu binayı satak, bu binayı.
aşağı inmeyecek.
Olur. Babanın malı ya, satarsın.
Kuşlar.
Evet baba ne bir malı.
Ya Tuncay. Tuncay.
<laughs>
Biraz önce kuşları sattırmıyordun.
Baba baba.
Şimdi binayı komple satacaksın.
Yedi sülalemizi satacak.
<laughs>
Bundan korkulur.
Hayır buldum. Rüzgar satalım ben.
Hayırdır, kurtulmak isteyen herhalde.
Gofreti satalım, gofreti.
Aa, gofret hayır gofret.
Ya sana alırız bir tane gofret. Hem de çilekli.
Hayır. Gofret çok.
<laughs>
<laughs> Sokakta dolu köpek var. Alırız bir tane.
Hayır benimki sütlü gofret.
Ha, çilekli
Benim daha çok.
Tüylü gofret.
alırız, olmaz mı? En güzeli neyli biliyor musun? Muzlu gofret.
Hayır.
Çikita muz.
Sarı istemiyorum ben. Beyaz daha güzel.
Muzlu muzlu.
Muzlu sarı işte. Hiç güzel değil.
Hayır, krem gibi böyle.
Hayır istemiyorum.
Senin dediğin sarı olan çikita muz.
Turkuaz da olsaydı turkuaz gofret.
Celal abi.
Tuncay. Heh.
Bunu ne zaman evlendireceğiz?
Ne?
He?
Vallahi ikna edemedik. Dur bakayım.
Önce Ali abi var sırada.
Ya bir silahla vuracağım ben seni.
Tuncay Ali'den önce evlenir o kesin.
Tuncay.
Ne?
He? Evlendirelim seni. He?
Ne dedim baba?
Tuncay diyorum, Ali abiden önce evlenir.
Evlendirelim seni.
Hayır ben.
Ne küçüksün lan, kocaman olmuşsun daha, baksana benim boyuma gelmişsin.
Utanmış ayağı yapıyor.
Ahmet,
Yok
Kızlar yolunu kesiyor.
bozuk yumurta yok mu?
abartma. Sen Illuminati kadar uzunsun.
Bir tane versene bana bozuk yumurta.
Illuminati ne lan?
Bilmiyor daha ya cahil. Bak oradaki göz. Bak dön.
He, siz mi yaptınız onları?
Dön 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 dön. Bak oradaki göz.
Siz mi yaptınız?
Illuminati.
Bak ona dokunacağım.
<laughs> Çakal ya.
Dikkat et ha. Aa, göz kırpıyor Tuncay.
Aa, kaçın.
Kanat sesleri nereden ya?
Aa, bak onu ben çizdim.
Ya sallama Şakir.
Baba bak orada da.
Bu kuşun kanatları açık mı Bağdat'ın?
Tamam.
He.
Uçuyor mu?
Açtık gitmedi dün. Videosunu çektik. Attık. 2 metre yükseğe göre konuyu. Ayağına not da yazdık. Çıkardınız mı notu?
Yok, not hala duruyor.
Hale duruyor.
O kuş düşer aşağı öyle ha.
İşte şu çatıya düştü, geri geldi.
Kanatları ıslak.
Şimdi hiç uçamaz.
Ahmet kovalama kovalama.
Ahmet yapma Ahmet.
Kanatları ıslak Ahmet.
Bak ayağından.
Oğlum günahtır kuşların.
Yok yok lan, biraz açılsın, antrenman yapsın.
Kanatları ıslak oğlum.
Lan sağa sola kaldırıyoruz.
Ya yaşlı yaşlı uçamıyor.
Ne panik yap.
Aha kaçak.
Aha dünek dünek dünek.
Dünek geldi. Tuncay gel bu tarafa.
Ne?
Kaçak geldi.
Bu ne ya? Dönek mi Bursa mı?
Binek geldi.
Kırmızı ha Ahmet.
Ama hiç bak.
Oha, kırmızı kuş mu olur lan?
Ama hiç bakmadı.
Baba kırmızı kuş mu olur?
Nasıl yani?
Olur olur.
O zaman haftaya geliyorsun balkona, sana kırmızı kuş gösteriyorum.
Nasıl?
Ne oldu, gitti.
Bildiğin kıpkırmızı.
Gitti. Dönekti, güzeldi. Niye kuş göstermedin Yunus?
İstersen kafası kırmızı. He?
Niye kuş kaldırmadın?
Oğlum.
Sana laf yetiştiriyorduk.
Süleyman abilerin çıkar adamlarla beni papaz etme.
<laughs> Ayhan abi diyor, sizin tavanda bizim kuşa kim kuş gösterirse diyor, onun kuşu onunla tutuşuk olurum diyor.
Adam haklı.
Baba bir şey diyeceğim.
Haksız mı abi?
Kırmızı kuşun ne işi var? Ne?
Oğlum kahverengi kuşak kırmızı diyorlar buna.
Şimdi ben geleceğim, hem burada çay içeceğim hem orada oraya gideceğim.